Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Müzakere hoş geldiniz. Bu müzakeremizde Kevser suresi 2. ayetinde bulunan Rabbike'deki Rabbi kelimesini avamil olarak müzakere ediyoruz. Önce terkibimizi basit bir şekilde görelim. Salli kelimesi emri hazır, müfret müzekker muhataptır. Öznesi gizli entedir, failidir. Li Rabbike'deki lam harfi cerdir. Rabbi mecrurdur. Aynı zamanda muzaftır. Kaf muzafın ileyhidir. Mebnidir. Damirdir, mebnidir. Mahallen mecrurdur. Mahalli Rab alır. Mahallen mecrur Rabbinin muzafın ileyhidir. Li Rabbike dikkat edin en aşağıdaki turuncu renge beraberce salliye bağlanır. Mutallik onunla bağlanıyor. Yani salli namaz kıl kim için? Li Rabbike Rabbin için. Oradaki harfi cer tek başına kullanılmaz. Gerideki bir fiille veyahut da ismi faille bağlantılı olacak. Mutallik. Venhar, vav harfi atıftır. En inhar olacak. İleride gelecek konumuz. Emre hazırdır. Tahtında müstedir. Yani gizli öznesi entedir. Öznesi entedir. Beraber harfi atıf burada kendisinden önce geçmiş olan, kendisinden sonra gelen inhar emre hazırını geçmişte kendisinden önce geçmiş olan salli emre hazırına bağlar. Bağlaç görevini gördüğünü bilelim. Şimdi müzakeremize geri dönüyoruz. Burada kardeşlerimiz, avamili bitiren kardeşlerimiz şu aşağıdaki soruların cevabını veriyor olması lazım. Beraber verelim. Şimdi önce Rabbi kelimesi isim fiil harften isimdir. Bu kararı da beraber çıkartalım. Niçin isim olduğunu karar veriyoruz? Çünkü Rabbi kelimesi harfi cerden sonra geliyor bir ve muzaf olarak kullanılmış. Yani kendisinden sonra bir isimle devam ediyor. Buna da muzaf deniliyor. Mecrur olmak, harfi cerle mecrur olmak veyahut da muzaf olarak kullanılmak ismin özelliğidir. Bitti. İsim dediğimizde şu kısmı da cevaplayacağız. Camit mi müştak mı? Ne demek müştak? Hatırlayalım. Emsileden gördüğümüz meşhurlarını diyelim. Başkaları da var ama en meşhurları orada ismi fail, ismi mef'ul, mastar mimi, ismi alet, mastar binen merre ve benzerleri gibi kelimeler türetilmiş kelimelerdir. Bunlardan mı değil mi diye bakıyoruz. Değildir. Yani Rabbi kelimesi bu kelimelerden değildir. O zaman camittir. Mu'reb mi mebni mi? Ne demek mu'reb mi mebni mi? Şöyle diyelim. Mu'reb amilden etkilenip hareke alabilen demek. Mebni ise amilden hiçbir şekilde etkilenmeyen. Bir, mu'rebtir. Direkt karar verebiliyoruz. Birinci yön. Çünkü lam, Rabbi kelimesi lamdan etkilenmiş, hareke almış. Birinci yönü bu. İkinci yönü şu şekilde de karar verebiliyoruz. İsim olduğu halde hiçbir amilin kendisine etki yapmadığı kelime, isimler üç kısımdır. Damirler, ismi şartlar, ismi usuller. Bu üç kısmı ezberliyoruz. Bunlardan mı değil mi diye de bakabiliyoruz. Bunlardan olmadığı için ikinci yönde bu. Buna ne diyoruz? Mu'rebtir deniliyor. Şimdi amil midir değil midir? Burada Rabbi kelimesi ismi muzaf olarak kullanılmıştır. Kendisinden sonra gelen kaf damirinde cer amili yapar. O zaman amildir. İsmi muzaf amildir. Bir. Buradaki Rabbi kelimesi kullanılmaktan kaynaklanan bir amilliği var. İsmi muzaftır. Peki mamul müdür? Evet, mamuldür. Neyi mamuldür? Lamın mamuludur. Buna dikkat edeceğiz.
İsim ve mamul olduğu için kaç hareke verebiliyoruz? Dikkat edin. İsim ve mamulde merfu, mensup, mecrurdur. Meczum fiilde kullanılıyor. Harfi cerden sonra geldiği için mamulü mecrurdur. Şimdi bu mecrur olduğunda ya harfi cerle mecrurdur ya izafetle mecrurdur. Buradaki nedir? Harfi cerle mecrur olduğunu bilelim. Peki i'rab yönü nedir? Lafzı, mahalli, takdiri. Şimdi mahallinin damirler, ismi işaretler, ismi usullerde kullanıldığını biliyoruz. Geri kaldı lafzı ve takdiri. Bir takdiri için kelime, yani ismin sonunda ya elif olması lazım ya da mütekellim yası olması lazım. Temel düzeyde söylüyorum. Bunlardan birisi yok. Zaten Rabbi kelimesini harekeli okuyoruz. O zaman lafzidir. Bu sefer lafzidir. Lafzi irabda isim ve lafzi irab kendi içinde harekeli ve harfli olmak üzere iki kısımdı. Harfli olanlar harekeyle okuduğumuz için, direktmen şöyle diyelim, harekeyle okunduğu için harekeyle iraptır. Bu da harfle değildir yani harekeyle mi harfle mi diye karar vereceğiz. Harekeyle okuduğumuz için bu kısımdayız. Peki bu müfret, harekeyle irab tam mı nakıs mı? Bir, nakıs olması için birinci kural şu: nakıs cemönne salim. Huruf mahza, hareke mahza nakıs irab cemönnes olabilmesi için sonunda elif daha olması lazım. Burada elif daha yok. Bu birinci. Gayrimunsarif olabilir mi? Burada kardeşlerimiz şunu söylüyoruz. Bir isim, bak isim eğer elif lamlıysa bir veyahut da muzaaf olarak kullanıldıysa gayrimunsarif olmaz. Rabbi kelimesi burada muzaaf olarak kullanılmıştır. Bu bilgiyi paylaşmış olalım. Gayrimunsarif değildir. Geri kaldı müfret munsarif veyahut da cem mükesser munsarif. Bu iki kelime İrab olarak aynı irab alıyor. Birisi sadece tekildir, mana olarak birisi çoğuldur. Burada Rabbim için, Rabler için demediğine göre müfret munsarif olduğunu anlayabiliyoruz. İsimlerin mutlaka eliflamlı ve eliflamsız olarak üç haletini söylüyoruz. Rabbun, Rabben, Rabbin, el takısı getirelim. Er-Rabbu, Er-Rabbe, Er-Rabbi. Burada eliflamsız tenvinli olan, nekre olan halinde nasb haletinin elifle yazıldığını, yazım kuralı olduğunu bilelim. El takısıyla beraber de nasıl olacak? Rab kelimesi huruf şemsiye ile başladığı için el takısının lamı, bak el takısının lamı yazılır ama okunmaz. İlk şemsi harfi şedde veriliyor. Buradaki ra'dır. Er-Rabbu diye okuduğumuzu bildirelim.